Arkadaşlar
Nereye iniyoruz?
bugün ağır silah modu oynayacağız. Sesi kıssana. Ve Pochinki'ye atlayacağım büyük ihtimal. Ya da Georgopol'a atlayalım. Şöyle. Sesini kapat.
Kapattım.
Emin misin?
Evet. Şeyi kapatmışım tümünü. Yanlışlıkla sonra tekrar kapattım. Şu an sesim geliyor.
Geliyor geliyor. Sanırım. <laughs>
Ağlayacağım. Yanımızda bir sürü adam var.
Sınırsız fişek bug'ını deneyeceğiz. Değil mi?
Bak şimdi odaya biri gelecek.
Allah oyun. Heh, tamam.
Umarım burada çok insan yoktur.
Var. Hatta adam önümde.
Bizim takımdan biri bayıldı.
Kim sıkıyor?
Evet. Bizden biri değil şu an onu biliyorum da.
Yoksa abla tam senlik yer. Çatışmalı çatışmalı. Help. I'm being surrounded.
Ama vuramıyorum.
Nerede ki?
Kafamın önünde. Bende pompalı var ama.
Ha, gördüm. Ha, kim öldürdü onu? Sen mi öldürdün?
Hayır.
Dur. Bir fişek.
Biri geliyor.
Aha. Adamı gördüm.
Kafamın üstündeki sen misin?
Abi bu ne? Adam ölmedi.
Bana düzgün bir silah lütfen.
Bende DP var.
Bende pompalı var. Hangisini alayım?
Tabii ki de. Anam.
Tek bile atıyor DP.
Yo, tek atmıyor. Canazsa tabanca da tek atıyor ona bakılırsa.
Biraz arkadaşımızın kimlik kartını almamız gerekiyormuş.
Oha, biri kafama bomba attı. Az daha geberiyordu. Aa!
Evet şurada. Tam sağ, tam sağ.
Ver şunu.
Oğlum.
Yeleğim, kaskım. Ha, yelek var.
Oha!
Arkadaşımla aramda bir 5 kilometre var ve ben onu kurtaramam.
Göksel abla ölüyorum ölüyorum. Kimlik kartımı alsana.
Kimlik kartın nerede?
Ya sandığımda.
Neredesin?
Öldüğüm yerde. Hangarın orada. Adam hile gibi.
Adam var mıydı orada?
Var var. Sanırım beni lootluyor şu an. Yana bak. Sağ sağ. Sağda. Ya kör.
Biliyorum.
E niye bakmıyorsun? Adam sıkar şimdi sana. Bak. Dediğim gibi. Adam orada.
Biri al. Adam hangarda mı?
Gebir herhalde.
Hala.
Değildir ya, çıkmıştır.
Aldım.
Tamam şimdi şuraya git.
DP.
Şuraya git. Şura.
Bekle. Nereye?
İşaretledim. Oraya git.
Ne kadar uzak?
Ya o en yakın oraya, bir dakika bakayım. Şurada.
Aşağıda hospital'daki ne kadar?
O 100 1500. Kolsuz.
Ortalığı karıştırıyorum, gidiyorum şimdi.
<laughs> Bir daha adam geliyormuş.
Hospital'dakine gideceğim.
Ya orada daha uzak.
Kaç metre var?
1,5 kilometre.
İki arkadaşım da kimlik kartı bende mi şu an? Ben şu an onu anlamadım.
Ya sağa dön.
Ne tarafa gideceğim az bekle. Şöyle kendim de işaretleyeyim. Nereye gideceğimi şaşırdım.
İşaretledin mi? İnşallah ölmezsin. Ha, ilk defa böyle diyorum. <laughs> Fişek bulsak o sınırsız fişek bug'ını deneyecektim.
İki arkadaşım da kimlik kartı bende galiba şu an. Nereden anlayacağım iki arkadaşım kimlik kartım bende olduğunu?
Gözük. Envanterine. Yok.
Çift ama takmaya silahım yok. Nereden istiyor? Şurada buggy var.
Hadi hadi. Azıcık hızlı olalım.
Elimdeki silahı bırakayım. Bırakmayayım. Şarjörümü yenileyim adam olsun.
Aa! Biri tank almış.
Evet tamam.
Biri sıkıyor. Neyse boş ver. Bizim adam sıkıyor.
Adam mı sıkıyor?
Kazandım.
Alo, Türk müsün? Aa, geberiyor da.
Hayır hayır hayır, çık çık çık.
<laughs> Gerisini de koş işte.
Ya.
200 metre var.
Öleceğim oğlum. Tankla beni öldürebiliyorlar mı?
Aa, tankın silahı yok ki. Aa, helikopter var.
Evet ama nasıl gideceğim? Helikopter kullanmadım daha önce.
Ver ben kullanayım.
Dur hele.
Dur dur tamam, bak şurada hani direk var ya.
Ha.
Ha, oraya git.
Nasıl?
Ya oradan çağırıyorum beni. Yeniden dirilt.
Buradan mı?
Aha, orada şey var ya.
Çağıracağım. Evet arkadaşlar, bugün helikopter sürdüm ama 3 saniye sonra.
Çok mantıklı. Alkışlıyorum.
Çağrı.
Alo. <laughs>
Merkez kontrol.
Tamam. Geliyorum ben de.
İki arkadaşım da mı geliyor şu an? Onu anlamadım.
Herhalde. Evet, ikimiz geliyoruz.
Buradan mı geliyor?
Senin olduğun yere düşüyoruz şu anda.
Buradan mı geliyor?
Oo, maviş maviş bir şey var.
Ama mavi şey ne?
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
He tamam.
Helikoptere binin hadi.
Gider misin?
Helikoptere. Diğer takım arkadaşım da var.
Abla video mu çekiyorsun?
Evet evet, git.
Şu an abimiz helikopterle uçuruyor. Biraz zorlu olacak gibi geliyor. Biraz bir tane arkadaşın kendi kaldırıyor.
Ya. Tamam dur alalım. Bende silah yok.
Bende var, gel gel.
Şu tarafta. Görünüyor. Yoksa abla sen orada buggy'yi nasıl şey yaptın?
Ben de bilmiyorum. Şimdi sen indir, ben alıp geliyorum, tamam mı? Altımızda adam var.
Oha.
Sıkabiliyor muyum ona?
Sık sık. Helikoptere sıkıyor.
Sıkamıyorum.
Boş ver. Helikoptere sıkıyor. <laughs> Patlatacak.
Bak artık
Benim silah ihtiyacım var. Dur ben şuraya ineyim.
İn buradan, in, in, in.
Aa, helikopter var bir tane daha. Ama öldürmüşler. Aa!
Dur. Dağa çık, dağa çık.
Tamam. Oo, yavaş RPG atıyorlar.
Bir şey diyeyim mi? Bende şey vardı. Şu bu oyundaki en güçlü silah.
Ne?
Adını bilmiyorum. Dağın arkasına gitsene. Orada evler vardı.
Tamam, buraya bir in.
Dur burada.
Bana silah silah.
Bende pompalıyla Thompson var.
Tam pompalıyı al. En azından silah mı?
Hı.
Efendim.
Devam ettiriyorum.
Şöyle. Evet.
Tamam. Hadi gel gidelim. Burada ev yok. Gel gel. Aha. Bindin mi?
Bildim. Evlerin oraya git, az loot yapalım. Şeye git, Gatka'nın oraya git. Gatka'ya git. Benzin bitecek ya.
Ya var da var.
Şuraya.
Tamam gidiyor. Bizim adamı kurtarmamız imkansız kadar şeydi. Zordu. İmkansızdı hatta. Çünkü adamlar full sıktı. Orada helikopter patlasaydı.
Şimdi seri loot istiyorum.
Bana bir şey söyleme. Benim hiçbir şeyim yok. O yüzden her şeyi toplayacağım.
M79 mu? M79 var.
Burayı lootlamışlar ama.
Evet, hiçbir şey yok şu an.
Fişek bulsak sınırsız işaret fişeği bug'ını yapacağım. O çifte pompalı. Kısa şundan.
Burada bir şey var.
Dur bir şey yapacağım. Neredesin sen? Neredesin?
Biri bana bomba attı.
<laughs> Ben attım. Dur dur bana bırak dur. Tamam.
Canım gitti ve hiç kitim yok, hiçbir şeyim yok.
Hoppam. Uçan adam Sabri. <laughs>
O adam nerede az önceki? Öldürdün değil mi?
Ben vurdum az önce. <laughs> Bir daha vurayım mı?
Ya bana şey lazım. Kit.
Neredesin? Sus.
Arda. Ya Arda bak, seni banlarım ha.
Au, au, au.
Takım arkadaşı ihanetinden.
Behle bakayım dağlan kızı Reyhan'a yakışır. Ha.
Arda canımı aldı.
Göksu.
Tamam tamam.
Sana bu lazım mı daha?
Al,
Hayır.
Emin misin?
bende bir tek bu var.
Hayır.
Sen neyden bahsettiğini anladın mı?
Evet.
Emin lazım değil değil mi?
Hayır.
Buraya koymamışlar. Bir de geriyorlar. <laughs>
Arda bence soyadlarımızı da eklemelisin.
Acaba aşağıdan getirmediler mi gece?
Böylece ailelerimiz yazıyor.
Hii, patlatıyordum az kalsın helikopteri.
Getirmişlerdir kesin. Nereye koydu ki kız? Arda'ya alırsın gece. Oyun video.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Oha, çok hoşuma gitti.
Ne?
Kendime bir tane M79.
Dur orada bir dursana.
Hayır. Beni bomba atacaksın. Görüyorum seni zaten.
Ya <laughs> mermim bitti ya. Öf. <laughs>
Ben sana atarım.
At at yiyorsa at hadi. Atamıyorsun değil mi?
Tavama alacağım seni.
Oha mermi buldum.
Silah sandığı yakınımızda da gidelim oraya.
Oha harbiden ha. Oha. Ben alayım daha, benim lootum çok kötü.
Benim ne?
SKS ile pompalı var. Başka bir şey yok.
Bende de ne var?
Ne var?
Bende M79 ve Thompson var. Çok mükemmel.
Evet.
Bayağı mükemmel yani.
<laughs> Ora benim. Ya. Oha pat.
Canım gitti. Bir kez daha
<laughs> Dur kaldım.
engelle, evet diyorum.
Hayır ya.
Evet dedim.
Niye?
Sana dedi, seni dedim ben. Sana dedim. Kurtar çabuk beni.
Hayır. Ama sen de bana vurdun. Senin yüzünden ban yiyeceğim ya. Öf.
Gireme. Zaten giremezsin de daha. Kit ver çabuk bana. Sana ceza.
Kitim yok ki. Al bu var bir tek. Başka bir şey yok.
Neyi yok?
Ağrı kesici var. Başka bir şey yok.
Ağrı kesici mi?
Evet. Ne? Lootum kötü dedim.
George Clooney'i atladıysak zaten.
Ya beni banladın değil mi?
Evet. Bir şey olmaz.
Öf ya.
Zaten bir hafta giremeyeceksin ki.
Niye?
Burada değilsin.
Olabilir. Ama gene banladım.
Ya insan bir şey yapar yani.
O yüzden bir daha bomba atacağım.
Gene de sargı bezi koyar. Sargı bezi margı hiçbir şey yok ya. Hadi ateş edelim çabuk gelsin.
Ya bir dakika var gelmesin. Ben sana küstüm ya.
Niye? Ben sana ne dedim ama?
Ama niye banlıyorsun?
Ben sana ne dedim?
İyi ya öf. Bir daha seninle konuşmayacağım.
Tamam.
Banladın beni. Burada M16 var.
Biliyor. Tamam. Araba geliyor.
Oha! İnşallah ölürsün.
Ben bana şimdi bomba atacağım.
Seni görmediler mi?
Ha, öldün.
Grozası var adamda.
Evet.
Adamın Grozası var.
Olabilir.
Adam kendi takım arkadaşını şu an bir şey yaptı. Yeniden diriltti.
Ben çıkıyorum.
Öldüm ki ben. Ben öldüm ki. Adam diriltti arkadaşını.
Çıkıyorum ya. Daha giremeyeceğim eminim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da sona erdi. Hadi görüşürüz.
Kurtarsana beni.
Bu arada abone olun ve like atın.